Hoş geldiniz. Gerçekten bu coşkulu ve e, güzel kadınlarla bir arada olmak harika bir şey. E, biz de aslında bölgemizde çok değişik çalışmalara imza atıyoruz. Bunlardan bir tanesi de e, Esin Hanım. E, Esin Hanım gibi aslında e, dört beş tane daha üretici bayan var. Özellikle bu aile içi mikro işletme dediğimiz işletmeleri kuran, fındık işleyen, kabuklu, kabuksuz, işte kurutma yapan e, çok sayıda işletme var. Dolayısıyla gerçekten kadınların gücü üretimde yadsınamaz. Kadın varsa üretim var, kadın varsa köyde yaşam var. Biz köyleri aslında kadınların varlığıyla canlandırabileceğimizi düşünüyoruz. Buna da çok inanıyorum böyle olacağına. Ee, bu değerli toplantıya davet eden sevgili Ali Kemal Hocama çok teşekkür ediyorum. Biz e, birlikte aslında bundan birkaç yıl önce bu hayali kurmuştuk. Yani atalık tohumları nasıl toplayabiliriz? Atalık tohumlarla ilgili nasıl çalışmalar yapabiliriz? Organik tarımı nasıl yaygınlaştırabiliriz? E, konusunda çok kafa yormuştuk. Ben kısaca kendimi tanıtayım. İsmim İbrahim Hakan Gül, ziraat mühendisiyim. Organik tarım kontrolörüyüm. Aynı zamanda iş sağlığı ve güvenliği uzmanıyım. Ee, bu hayali kurarken tabii benim e, çocuklarım var, iki tane kızım var. Eşimle birlikte kızlarımızı doğal ortamlarda büyütmek ve onlara sağlıklı gıdalar e, yedirmek, e, aile olarak, bir baba olarak benim, bir anne olarak eşimin çok büyük sorumluluğuydu. Dolayısıyla bu hayalimizi e, gezerek çok sayıda kişiye nasıl dokunabiliriz diye düşündük ve e, bir karavanla, dışarıda gördüğünüz Organik Tarım Okulu karavanıyla e, yollara koyulduk. Yani ben iki yıldır e, köy köy gezerek özellikle doğa dostu ve e, doğal çevreyi koruyan, sağlıklı gıda üreten ve bunu talep eden, bu üretimi talep eden kişilere ulaşmayı kendime bir hedef edindim. Mesleğim de ziraat mühendisliği, organik tarımı da az çok işte kontrolörlük e, sevgisiyle biliyorum. Dolayısıyla bunu birleştirdim. E, bir sonraki slide Ülker. Şimdi Gezici Organik Tarım Okulu'nun amacı nedir? Yani neden böyle bir yola çıktık? Burada amacımız dünyada ve ülkede, ülkemizde gerçekten gıdanın sürdürülebilirliği konusunda çok önemli bir sorun var. Aslında son satırda bunu belirtiyorum. Ülke için bir güvenlik meselesi aslında gıda.